Özellikle son olarak burada birçok milletvekilimizin kadın haklarıyla alakalı, kadına şiddetle ilgili duygu ve düşüncelerini dinliyoruz. Ve söz kadın hakları savunucularına gelince maalesef Diyarbakır'da birçok insanın evlatları dağlara kaçırılıyor. Birçok yavrucaklar akılları çelinerekten maalesef dağlardaki hainler bu yavrulara her türlü ahlaksızlığı ve şerefsizliği uyguluyorlar. Dolayısıyla bu kadın hakları savunucuları Diyarbakır'da efendim o yüreği yaralı annelerimizin acılarını ne hikmetse burada paylaşmadıklarını üzülerek ifade ediyorum.
Sayın Kılavuz, lütfen tamamlar mısınız?
Dolayısıyla Diyarbakır annelerimizin ve evlatları kaçırılan annelerimizin hakkını, hukukunu savunmaya da efendim kadın hakları savunucu milletvekillerimizi de davet ediyorum. Teşekkür ediyorum. Bütçemizin hayırlı olmasını temenni ediyorum. Saygılar sunuyorum.